Hayatı sadece dünya hayatıyla sınırlı sanan insanlar ciddi bir çıkar elde etmeleri söz konusu olmadıkça diğer insanlar için fedakarlıkta bulunmaya yanaşmazlar. Çünkü dünyada yaptıkları iyiliklerin ve kötülüklerin ahirette bir bir karşılarına çıkacağını unuturlar. İnananlar ise ahiretin varlığına kuşku duymadan inandıkları için her yaptıklarının karşılığını alacaklarını ve yaptıklarından dolayı ahirette bir pişmanlık yaşayabileceklerini bilirler. Bu nedenle güzel ahlakın her detayını en güzel şekliyle uygulamaya çalışırlar. Allah Kur'an ahlakında fedakarlığın önemini ayetleriyle inananlara tarif etmiştir. Bu nedenle müminler diğer müminlere karşı duydukları sevgi ve merhameti onlara karşı gösterdikleri fedakarca ve özverili tavırla ifade etmeye çalışırlar. Bir insanın Kur'an'ın emrettiği şekilde fedakarlığı yaşayabilmesi için öncelikle tüm bencil duygu ve isteklerinden kurtulmuş olması gerekir. Çünkü aksi takdirde insan içinde duyduğu dünya hırsı nedeniyle her şeyin en güzelinin ve en iyisinin sadece kendisinin olmasını isteyecektir. Müminler dünyadaki her şeyin denenmeleri için yaratıldığını ve geçici olduğunu, buna karşılık güzel ahlak gösterdikleri takdirde tüm bunların çok daha güzeline ahirette sahip olacaklarını bilirler. Bu nedenle de güzel bir şeyi bir başkasına vermekten ya da hoşa giden bir konuda bir başkasına öncelik tanımaktan hiçbir rahatsızlık duymazlar. Nitekim Allah'ın insanların sevdikleri şeylerden vermedikçe gerçek anlamda iyiliğe ulaşamayacaklarını bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sevdiğiniz şeylerden infak edinceye kadar asla iyiliğe eremezsiniz. Her ne infak ederseniz şüphesiz Allah onu bilir. Ali İmran Suresi 92. Müminler yaptıkları fedakarlığın karşı tarafı memnun etmesinden dolayı büyük bir mutluluk duyarlar. Vicdanen doğru olanın bu tavır olduğunu ve Allah'ın da bundan razı olacağını bilmenin verdiği vicdan rahatlığını yaşarlar. Gerektiğinde kendileri de ihtiyaç içinde olduğu halde hiç düşünmeden haklarından feragat edebilirler. Hiçbir zaman yaptıkları fedakarlıkları dile getirerek kendilerini övecek ya da ön plana çıkaracak bir tavır göstermez. Ve hiçbir zaman fedakarlıklarından dolayı karşı tarafı minnet altında bırakmaya çalışmazlar. Kur'an'da müminlerin bu üstün fedakarlık anlayışları şöyle ifade edilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Kendilerinden önce o yurdu, Medine'yi hazırlayıp imanı gönüllerine yerleştirenler ise hicret edenleri severler ve onlara verilen şeylerden dolayı içlerinde bir ihtiyaç arzusu duymazlar. Kendilerinde bir açlık, ihtiyaç olsa bile kardeşlerini öz nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimri ve bencil tutkularından korunmuşsa işte onlar felah, kurtuluş bulanlardır. Haşr suresi 9. ayet inşallah.